Borsa Mühendisi kanalından herkese merhaba. Ben Erencan Sarıcan. Arkadaşlar bugün sizlere hisse senetlerinin nasıl ve nereden alındığını göstereceğim. Borsaya nasıl yatırım yapabileceğinizi anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar istatistiklere baktığımızda pandemiyle beraber artık borsaya çok fazla ilginin arttığını görüyoruz. Özellikle genç kesimde ve orta yaş kesimde borsaya ciddi derecede bir ilgi var. Peki bu ilginin sebebi ne? Arkadaşlar bu ilginin sebebi hepinizin bildiği gibi enflasyon. İnsanlar artık alım gücünü arttırmaya geçtim. Hani ben dahil alım gücümü korumaya çalışıyorum. Hani diyorum ki cebimdeki para azalmasın da değeri sabit kalsın bana yeter. Artık Türkiye'de maalesef bu şekilde davranmaya başladı yatırımcılar. Bu duruma biz de üzülüyoruz maalesef. Tabi enflasyon sürekli yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yüz gidecek diye bir şey yok. Çünkü enflasyon fiyatlardaki artış hızıdır. Seneye enflasyon yüzde beş olabilir. Bakın şu an mesela yüzde yüz ise seneye yüzde beş olursa bu iyi bir şeymiş gibi bakmayın. Çünkü bu sene zaten bizim paramızın değeri düştü. Biz bu sene beş liraya aldığımız yumurtayı atıyorum, sallıyorum tamamen, yirmi liraya alıyoruz. Seneye enflasyon yüzde beş olursa, şu an matematik hesabını yapmadım, yirmi liraya almak yerine yirmi iki liraya alacağız. Bakın beş liraya düşmedi. Buna çok dikkat edin, beş liraya düşmedi, yirmi iki liraya çıktı. Yani fiyatlardaki artış hızı yavaşladı. Bu yüzden enflasyonun izleri her zaman kalacaktır. Biz bu enflasyondan korunmak için de yatırım yapacağız. Gelelim konumuza. Borsada yatırım yapmanın birçok yöntemi var. Bunlar aracı kurumlar ve bankalar diye ikiye ayrılabiliriz en temelde. Aracı kurumlar biraz daha çok trade yaparsanız, hani sürekli al sat yaparsanız, biraz daha profesyonelleşirseniz kullanmanız gerekiyor. Onun dışında hani ben uzun vadeli yatırımcıyım veya ben çok büyük miktarlarla işlem yapmıyorum diyorsanız da bankanızın yatırım uygulamasından hisse senedi alıp satabilirsiniz. Banka demişken her bankada arkadaşlar benim bildiğim hani en azından her bankada hisse senedi alabiliyorsunuz. Bunu da ben kendi birazdan telefonda anlatacağım. Ama hani demeyin ki sadece Eren'in bankasıyla yapılabiliyor, hisse senedi alınabiliyor. Bütün bankalarla alınabiliyor. Ben sadece o bankayı kullandığım için onun üzerinden anlatacağım. Yani kesinlikle bir reklam falan zannetmeyin. Peki yatırım hesabı nasıl açılır? Hisse senedi nasıl alınır? Nasıl satılır? Gelin telefonuma geçeyim, size en basit şekilde anlatayım.
Evet arkadaşlar, bankanın güvenlik ayarlarından dolayı ekran kaydı açamıyorum. Hiçbir şekilde. Yani ekran kaydını açtığım an bankam kapanıyor. Bu yüzden size ekran görüntüsü koyarak çok basit bir şekilde, yine açık bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şu anda girdiğimizde bütün bankalarda bu arada hemen hemen aynı işlediği için siz de buraya örnek alarak kendi bankanızda uygulayabilirsiniz. Hisse senedi hesabınızı açabilirsiniz. Bir yatırımlarım kısmı olması lazım. Menüden veya arama kısmından bulabilirsiniz. Orayı bulduktan sonra hemen bir yatırım hesabı açıyoruz ve yatırım hesabımızı açmaya başlıyoruz. Size birkaç soru soracak. İşte bir anket yapacak, risk analizi yapacak. Bu risk analizinde hesabınızın açılmasını istiyorsanız, çünkü çok riskli şeyleri seçerseniz hesabınızı açmayabiliyor. Orta riskini seçerseniz hepsinin anlayacaksınız zaten gördüğünüz ne olduğunu. Hepsini orta riskli seçerseniz hesabınız açılacaktır. Yine de kendinize göre doldurmaya dikkat edin derim ben. Yatırım hesabımızı açtıktan sonra hemen giriyoruz yatırımlarım kısmında. Hisse senedi kısmını bulmanız gerekiyor. Ben şu anda karşımda buldum, size de görüntüsünü şu an koyuyor olacağım. Hisse senedi kısmına tıklıyoruz arkadaşlar.
Hisse senedi kısmına tıkladım. Orada beni hisse senedi al, hisse senedi sat kısmı karşılayacak. Hangi hisseyi alalım mesela? Türkiye'nin en büyük şirketlerinden Türk Hava Yolları'na gelin bir ortak olalım biz. Hisse senedi al diyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hemen arama kısmına Türk Hava Yolları yazıyorum. Evet, yazdım. Hisse senetlerinin kodları olur arkadaşlar. İsminin kısaltılmışı gibi düşünebilirsiniz. Türk Hava Yolları'nın kodu da T H Y A O şeklinde. Ee, tıkladım Türk Hava Yolları'na. Örneğin şu anda arkadaşlar bu arada Türk Hava Yolları'nın bir tane hissesinin fiyatı yetmiş üç lira seksen kuruş. Biz atıyorum kaç tane hisse alalım Türk Hava Yolları'ndan? Kaç tane isterseniz? beş tane alalım. Adete beş yazıyorum arkadaşlar. Bak beş adet aldığımız için fiyatla çarpılıyor. Yani toplam üç yüz altmış dokuz liralık hisse almış olacağım ben. Buradan emir fiyatı tipi var benim karşımda şu anda. Siz de görüyor olacaksınız. Bunu piyasa emri yaparsak o an hisse hangi fiyattaysan o fiyatta alacaktır. Siz eğer atıyorum Türk Hava Yolları'nı yetmişe gelince almak istiyorsanız veya seksenden almak istiyorsanız, o fiyata gelince almak istiyorsanız buradan emir fiyatı tipini normal emir seçerek, e, almak istediğiniz fiyatı burada seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yine karşınıza koydum. Tabii ben hemen alsın diye piyasa emri seçeceğim. Yani o an hangi fiyattaysa o fiyattan benim hissemi al diyeceğim. O da dört yüz sekiz lira elli kuruş yapıyor arkadaşlar. beş adet Türk Hava Yolları hissesi. Devam diyorum ve hisse al diyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda Türk Hava Yolları hissem portföyümde gözüküyor. beş adet yetmiş dört yüz elli fiyatıyla Türk Hava Yolları hissem var. Toplam değeri ise üç yüz yetmiş lira. Üstte arkadaşlar işte portföyünüzün zarar mı kârda mı olduğunu da görebiliyorsunuz. Yine bu bütün borsalarda dediğim gibi aynıdır. Ee, basit haliyle bu şekilde de yine merak ettiğiniz bütün soruları bize yorumlarda sorabilirsiniz. Ayrıca bizi arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar.